Bu toprakları vatan yapan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, şehit ve gazilerimizi saygı, minnet ve özlemle anıyoruz. Onların emanet ettiği bu vatanı, bu ülkeyi daima ileri götürmek için hep birlikte çalışmaya, üretmeye Mercedes-Benz Türk olarak sözümüzü veriyoruz. Her fırsatta da bunu vurguluyoruz.
Yani Cumhuriyetimizin güzel yüzüncü yılını kutladık. Gayet de güzel oldu. Çok da mutlu oldum. Yani insanlarımıza, vatandaşlarımıza e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı, yılı kutlu olsun. Güzel bir duygu yani.
Bunu yad etmemiz, bunu anmamız ayrı bir onur, ayrı bir güzellik.
Vallahi atamla bir güzel resim çekindim. Onu da bana hediye ettiler. Çok memnun oldum. Çok hoşuma gitti. Yani kendimi eee, değişik bir pozisyonda hissettim.
Aktivitesi çok güzel. Ben böyle bir şey beklemiyordum yani. Sadece ne bileyim böyle bir sıraya girilecek ufak bir konuşma, ondan sonra dağılacak diye beklerken geniş kapsamlı bir aktivite gördüm yani, çok güzel.
Yıldız her yerde yıldız.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.